Önemi beyanında. Ebu Derda radıyallahu anh bir adam geldi dedi. Eee ya Ebu Derda, benim bir hanımım var. Ben de mutluyum, memnunum, boşamak istemiyorum ama annem diyor ki bu kadını boşa. Böyle çok oluyor. Bu anneler babalar da çok müdahale etmesinler ya. Yani Efendi Hazretleri derdi ki, zaten fıkıhta da geçiyor yani. Ee, anne baba derdi çocuğuna e, böyle yapmayacağını bildiği şeyleri teklif bile etmesin. Çünkü neden? Ya karısıyla mutlu, seviyorum ben. Yani size terbiyesizlik ediyor, yemek vermiyor. Yani size iyi bakmıyor. Karısı kibirli, bilmem sen yani kaynana kayınpeder. E, her şeyden alınabilir. Yaşlılar daha çok alıngan olur. Ve lakin kardeşim sen çocuğunun mutluluğunu düşüneceksin ya. Çocuğunun mutluluğunu düşüneceksin. Kendileri içine mutluysa tamam. Damat bana şey yapmıyor. Bilmem efendim, gelin bana iyi davranmıyor. E ne yapalım şimdi? Kolay mı şimdi? At mı değiştiriyorsun? Avrat değiştirmek kolay mı yani? Çoluk var, çocuk var, yuva dağılıyor bilmem ne. Ana baba akıllı olacak ya. Zaten diyor anne baba diyor çocuklarının yapmayacağını veyahut yapamayacağını iki şık işler var. Bildiği şeyleri teklif bile etmesin. Çünkü neden? Günaha sokar diyor çocuğunu. E günaha sokmak ne demek? Cehenneme sokmak demek. Kendine asiyete ne harun diyor yani. Günah ateşin ta kendisi. Günaha sokmak, ateşe sokmak. E sen şimdi çocuğunun ateşe kendini atar mısın eline oğlunu kızını? Atmazsın. E şimdi o zaman onun günahı da sev sevk etme daha. E günah sevk etme. E niye şimdi diyorsun ki karını boşa? E bo boşa boşamayacak. Boşamasın zaten. E boşamayacak. E ondan sonra günah girer mi girmez mi? Bu da ayrı bir mesele yani. Fakat fıkha göre tabii ki Ebu Derda radıyallahu anh burada biraz e, şey fetvası verdi. Ana baba hakkının önemine binaen. Ben Resulullah'tan işittim kardeşim. Ben sana fetva vermiyorum dedi. Ben senin efendim karının durumunu bilmiyorum. Ananın durumunu bilmiyorum. Herkesin kendi şahsına özel halleri, hareketleri var. Ama ben Resulullah'tan şöyle işittim. Sallallahu aleyhi ve sellem. El validü evsatu evvabil cenneti el validetü. Bu validü mesela ben o hadise ne dedim, mana verdim geçen hafta. Orada valid diyordu. Ben dedim anne baba demektir. Bu valid diye sade babaya gitmez. Bak burada da hadise el validetü'yü söylemiş. Çünkü bu belli. Valid doğuran demek. Senin doğumuna sebebiyet veren iki kişi var, annenle baban. E, cennet kapılarının tam ortasıdır. Fe inşi'te fezayya zelikel bab ev ihfazhu. İstersen o kapıyı iyi muhafaza et, istersen kapıyı zayi et, kır geçir. E, işittim. E, Allah Teala da en şükürlü veli validek. Önce bana şükret, sonra ana babana teşekkür et buyurdu. Ona göre hareket et dedi. Şimdi Ebu Derda burada boşa demedi. Ama Resulullah'tan böyle işittim diyerekten sanki bir mesaj vermiş oldu. Sanki değil, verdi yani tabii de. Tabii fıkıh böyle bakmaz olaya yani. Fıkıh şimdi bir e, Ebu Derda radıyallahu anh'ın bir e, içtihadı veya nakliyle hareket etmez. Çünkü dolu ayet var, dolu hadis var falan falan. Onun için şimdi e, alimler demişler ki e, bir adam anne babası tabii üzerindeki hakları ve itaat edilme konularından işte birisi de bu şimdi. E, burada e, annem dedi, babam dedi karını boşa. E, hangi sebeple olursa olsun.
Yani ben bunu kitapta gördüğüm için söylüyorum. Detaya girmiyorum. Siz akıllı başında insanlarsınız, anlamanız lazım. Hangi sebeple olursa olsun. Yani sen karını boşa diyorlar. E sen de karından memnunsun, mutlusun. E veya onu boşarsan zinaya düşme tehliken var. Onunla da zinaya düşme tehliken var. Öyle ya şimdi. Bazı insanlar boşuyorlar, talak veriyorlar. Ondan sonra yine vazgeçemiyorlar. Ondan sonra beraber ilişkiye devam ediyorlar. Aynı evde bilmem ne. O sefer zina oluyor. Hazır senin nikahının altında. Niye boşuyorsun da başına zinaya sebebiyet veriyorsun mesela? Şimdi bunlar insan düşünecek. Akitin var, üç bağıyla nikahın var yani. Ne bozuyorsun işi? Kolay mı bu evlilik işleri? Onun için e, alimler diyorlar ki hangi nedenle olursa olsun anne babanın yani e, karını boş, boşa demesiyle bir çocuk karısını boşamasa yine anne babasına iyi konuşacak. Onlar işte öteleyecek, şu edecek, bakarız, ederiz, inşallah o da düzelir, bilmem ne böyle laflarını hürmet edecek, terbiyeli davranacak. Belki onların sesini kesmek için, yani o konudaki tekliflerini durdurmak için belki işte hediye alırsın, bir şey alırsın. Sizin bir isteğiniz var mı? Bilmiyorum, yapabildiğin bir şeyler verirsin, yani gönüllerini hoş edersin falan. Yani hanımından oluşan boşluğu sen doldurursun. Ee, efendim saygı, sevgi ve ikram, hediyeleşme bakımından falan. Bunları erkek dediğin e, ev reisi nasıl oluyor? Errical kavvamun alen nisa ma faddalallahu ba'dahum alâ ba'd. Allah kimini kiminden üstün yarattı diyor Kur'an. Onun için erkekleri kadınlara yönetici kıldım diyor. E bu Kur'an'ın ayetidir. Bunu hangi feminist, komünist, kadem, kıdem kim inkar ediyorsa <laughs> kafir olur yani. E dolayısıyla burada e, ki mesele erkeğe Allah Teala bir yönetme şeyi vermiş. Yani anne babasını da idare edecek, hanımını da idare edecek, yuvayı da dağıtmayacak, eziyetlere tahammül edecek, o bir laf söyleyecek, yutacak, o bir laf söyleyecek, şey edecek, söz taşımayacak, laf taşımayacak, karısının dediğini anasına, anasının dediğini karısına götürmeyecek, harp çıkartmayacak, gizleyecek, hatta yalan da caiz. Yalan da caiz. Hanım seni çok methediyor, anne, benim hanım sana hayran, bilmem ne diyecek. Efendim oraya gidecek ya annem seni ne kadar yemeğini beğenmiş bilmem. Oraya da yalan konuşacak icabında. Halbuki annen dedi ki ulan ne biçim karı almışsın bilmem. Tuzu çorak etmiş bilmem şeyin pilavın dibini yakmış. Yani gerçi pilavın dibi yanması makbul, güzel olur eskiden, lezzeti çok olur. Şimdi bilmiyorum hangi tavalarda yapıyorlarsa <laughs> işte dibini görmüyorum. Yani herkesin bir şeyi var. Bu lafları yalana çevirip üç yerde yalan caiz, birisi de iki kişinin arasını düzeltmek için. Sen ne yapıyorsun? Bir de uyduruyorsun, demediği lafları da kataraktan harp çıkarıyorsun ya. Böyle erkeklik olur mu? Yani bu işte dedikodu, laf taşımakta kadınlar eskiden ileriydi. Şimdi erkekler kadınları geçti derdi Efendi Hazretleri. Demek ki bu noktada karını boşamazsan ama sen geçinemiyorsun, edemiyorsunuz. Kendini boşamak istiyorsun. Onu konuşmuyoruz. Evlenmek de helal, boşanmak da helal.
Ama annem bana boşa dedi veya babam. Ben de boşamak istemiyorum ya. Çoluğum var çocuğum var. Veya seviyorum. Karısında şu ayıbı var, bu kusur var. E ne yapayım kardeşim ben şimdi bunu boşayayım da ne yapayım? Zinaya mı düşeyim? Ben buna mutluyum. Ha o noktada boşamazsa günahkar olur mu olmaz mı? Ulemanın ekseriyetiyle demişler ki günahkar olmaz. Fetva bu kabul üzeredir yani. Bu önemli. Onun için. Ama Ebu Derda radıyallahu anh ne demek istedi yani şimdi burada bu hadis-i şerifi naklederek? Ana baba hakkının ciddiyeti ve emniyeti. Yani keyif içinde bir karı alıp da onunla, onu da anana babana musallat etme. Anana babana üzdüğü zaman sen de hanımına biraz çeki düzen ver. Döv demiyoruz, söv demiyoruz haşa. Ama hanım, bak ben de senin sana yediriyorum yani efendim evime bakıyorum, sana infakta bulunuyorum. Öyle seni erkeklerin içinde çalışmaya mecbur etmiyorum. E, efendim geçimini sağlıyorum, istediklerini yapıyorum. Öyle ya. Ben bu ana baba da beni doğurmuş yani. Sen de ben de buradan nimetleniyorsan, istifade ediyorsan. Birbirimizden fayda görüyoruz yani. Birbirimizin anamıza babamıza saygılı olalım. Sen de hanımını o şekil e, tabii yola koy. E, boşamıyorsun diye de hanıma da yol ver. Ne konuşursa konuşsun anamı babamı darıltsın. Bu da o zaman günah olur. Yani çünkü hanımına da sahip çıkacaksın yani.